İlk olarak silah suya batırıldı, ardından kumla ovuldu. Bu işlemlerden sonra silahların çoğu sıkıştı ya da düzgün ateş edemedi. Ama bir silah vardı ki hiçbir sorun yaşamadan çalışmaya devam etti. Bu dünyanın en ünlü tüfeği AK-47 idi. Bu silahı yapan adamın adı Kalaşnikov'du. O eskiden bir tank sürücüsüydü. Ancak bir savaş sırasında tankı düşman ateşiyle vuruldu ve patladı. Kolu ağır şekilde yaralandı. Hastaneye giderken askerlerin silahlarının güvenilir olmadığını fark etti. Şarjörler suyla temas ettiğinde bozuluyor, yaylar ise o kadar zayıftı ki soğuk havada donuyordu. Bu tür silahlar ölüme sebep olabilirdi. İşte o anda kendi silahını yapma fikri aklına geldi. İyileştikten sonra eski atölyesine gitti ve yeni bir silah yapmak istediğini söyledi. Mekanik bilgisi iyiydi. Bu yüzden ona küçük bir oda verildi. Sadece 3 gün içinde ilk AK-47'yi tasarladı. Eli henüz tam olarak iyileşmemişti. Bu yüzden birkaç işçiden yardım istedi. Çok çalıştılar ve ilk AK-47'yi üretmeyi başardılar. Sonra silahın test edilme zamanı geldi. İşçilerden biri silahı aldı ve bir varile ateş etti. Mermi varili tamamen delip geçti. Ardından defalarca ateş etti ve her kurşun hedefi vurdu. Silahın gücü kanıtlanmıştı. Bundan sonra Kalaşnikov silahının onaylanması için askeri ofise gitti. Ama nöbetçiler onu görür görmez onu bir terörist sandılar ve tutukladılar. Kısa bir süre sonra bir subay silahı kendisi denedi ve çok şaşırdı. Silah diğer tüm silahlardan daha iyiydi. Ama kurallara göre bir silah ancak yıllık atış yarışmasını kazanırsa onaylanabilirdi. Subay bir general çağırdı. General de silahı denedi ve çok etkilendi. Kalaşnikov'a askeri adına yarışmaya katılmasını söyledi. Moskova'daki silah enstitüsüne gitti ve orada kendisine bir portresi bile verildi. Ama ilk denemede silah başarısız oldu ve reddedildi. Kalaşnikov çok hayal kırıklığına uğradı ve eve dönmeye karar verdi. Ancak yolda bir subay onu durdurdu ve ona yeni bir makineli tüfek tasarlaması için bir şans daha verdi. Kalaşnikov bu fırsatı ciddiye aldı ve çok çalıştı. Kısa sürede yeni bir silah üretmeyi başardı. Testi başarılı geçti ama yine seçilmedi. Çok üzülmüştü. Tam o sırada Almanya'nın teslim olduğu haberi geldi. Savaş bitmişti. Herkes sevinç içindeydi. Kalaşnikov hariç. Silahının artık işe yaramayacağını düşünüyordu. Silah enstitüsünden bir yetkiliyle görüştü ve eve dönmek istediğini söyledi. Yetkili ona sessizce bir kağıt verdi. Kağıtta silah yapımına hala ihtiyaç duyulduğu yazıyordu. Kalaşnikov tekrar işe koyuldu, hatalarından ders aldı ve yeni bir silah yaptı. 2 yıl sonra yeni AK-47 hazırdı. İlk test bir varile ateş etmekti ve tüm mermiler hedefi vurdu. Çok mutluydu. Ama o anda nöbetçiler geldi. Test yapmak için izni yoktu. Tutuklandı. Ama Kalaşnikov gülümsedi. Silahının başarılı olacağından emindi. Bir generalin karşısına çıkarıldı. O general de bir silah tasarımcısıydı. Kalaşnikov silahı birkaç saniyede generalin önünde söktü. General hayran kaldı. Böylesine basit ve güçlü bir silah daha önce görmemişti. Kalaşnikov'un yarışmaya katılmasına izin verdi. Yarışma başladı. Tüm silahlar önce suya batırıldı, ardından kuma bulanarak yuvarlandı. Çoğu silah sıkıştı. Sonunda AK-47'nin sırası geldi. Silah durmaksızın ateş etti. Hiçbir kurşun hedefi kaçırmadı. Kalaşnikov kazandı ve AK-47'nin seri üretimi başladı. Evet.